<laughs> Ya bu bir alemsin ya. İnsan o kadar yakın oturur mu televizyona ya? <laughs> Bu televizyona niye bu kadar yakın oturuyorsun bu bay?
Geriden anlayamıyor, kulağım ağır diyor.
Kulağın ağır mı duyuyor?
Kulağım ağır diyor, duyabiliyor musun karnı dediğini?
Ya <laughs> yarabbim ya. Yabancı müzik çalıyor sen. Çift televizyon. <laughs> Allah'ım öldüm ya Rabbi ya Resulallah ya. <laughs> Televizyona ne kadar yakın oturuyorsun öyle ya.
Ya anlayamıyorsun ya, kulağım ağır diyor dedik ben.
Ya İngilizce çalıyor orada, sen nesini anlıyorsun?
Kulak... Anlamam ben, Arapça biliyorsun ya.
Arapça mı biliyorsun?
Tabi biliyorsun, Arapça okudum ben ya.
<laughs>
Üt demek ne demek? Kalüveldi demek.